Karabük doğumluyum. Aslen Kastamonu Çatalzeytinliyim. Evli, iki çocuk babasıyım. Bir kızım, bir oğlum var. Ticaretle uğraşıyorum. Esnaflıkta yapıyorum. Rüzgarlıbahçe'de ikinci dönemimiz muhtarlıkta. İlk seçimler 2014'teki seçimlerde muhtar olduk halkımızın teveccühüyle. 2019'da da tekrar mahallemizin büyük çoğunluğunun isteği üzerine tekrar muhtarlığa devam etme kararı aldım. Hala muhtarlık görevini en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Rüzgarlıbahçe Mahallesi 84'te mahalle statüsüne kavuşmuş. O zaman rahmetli Seyfi Baba adıyla burada anılır. Seyfi Bilgiç ilk muhtarımız. O da hatta Çubuklu'da görev yaparken kaymakamın talimatıyla Rüzgarlıbahçe'ye de bakmış. Seyfi Baba burada da çok sevilir, anılır. Çünkü çok hizmetleri olmuş. Özellikle gençlere falan. Spor yönünde aktiviteler çok meşguliyet sağlamış çocuklara. Ondan sonra işte bir dönem yapmış. Sonra Güzel Polat, Malatyalı bir hoca kendisi, öğretmen. O bir dönem muhtarlık yapmış. Ondan sonra Ayhan diye bir arkadaşımız bir dönem yaptı. Ondan sonra Ahmet Okumuş abimiz bir dönem yaptı. Onun arkasına iki dönem tekrar Ayhan Gökgöz üçüncü dönemli muhtarlığını bitirdi işte. Sonradan da muhtarlık görevi bize kısmet oldu, nasip oldu.
Rüzgarlıbahçe Mahallesi'nin aslında herkes Kavacık bilir. Köprü çıkışı Kavacık olduğu için biz genelde Rüzgarlıbahçe diye anılmayız, Kavacık diye anılırız. Buradaki hatta ilk banka açılımından tutun da bütün şirketler, adresleri de dahil, şubeleri de dahil hepsi Kavacık Şubesi diye geçer. Bu bizim mahallemizin en büyük yarasıdır diyelim. Çünkü ben bunu her yerde tepki gösteriyorum zaten. Çünkü kendimiz bir mahalleyiz yani. Kavacık ayrı bir mahalle, Rüzgarlıbahçe ayrı bir mahalle. Aslında Beykoz'a Rüzgarlıbahçe'den girer, Kavacık'tan çıkarsınız. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim. 90 yıllarıydı. Gençtik o zamanlar. Buradaki bir meseleden dolayı arkadaşlarla tartışmıştım, buradaki gençlerle. Ondan sonra kısmet oldu. Onlarla arkadaş olduk. Sonra 90'larda işte buraya yerleştik. Yani geleceğimiz mi artık çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı mı buradaymış. Burada esnaflığa başladık. Yani burada kaldık. O vesileyle burada kalmış olduk. Tabii ki 90'lı yıllarda daha Beykoz'da fabrikalar çalıştığı için Beykoz halkı daha ekonomik durumu daha çok iyiydi. İnsanlar hep birbirini tanıyordu. Burası biliyorsunuz Anadolu kasabası gibi, Anadolu kültürünün yaşatıldığı bir yer. Yani yine de ne kadar da azalmış olsa İstanbul gibi bir yerde ama yine Beykoz'da bu %50-60'lara varan bir Anadolu kültürü hala devam etmekte. O zaman insanların ekonomik durumu olduğu için de esnaflar olsun veya yani herkes çok iyi şartlarda para kazanıyordu. İnsanlar çünkü çok para kazanıyorlardı yani. Paşabahçe Cam, Deri Kundura, Tekel Fabrikası bunlar zaten Beykoz'a fazlasıyla yetiyordu yani. Onun için ekonomik durumu insanların iyiydi o zamanki şartlarda.
Mahallemize tabii 36 son dönemlerle yapılan 40'a yakın plazalar var. Türkiye'de üst düzey holdingçilerin yerleri var. Mahallemize bir katkıları var mı derseniz bana göre hiçbir katkıları yok. Beykoz'da bu tarzda fazla yer yok. Rüzgarlıbahçe'de bu tarzda bazen muhtar arkadaşlarımız da söyler. Ya işte şu kadar zenginler var, bu kadar şeyler var. Ben 6 yıldır muhtarlık yapıyorum. Hiçbir tanesinin bir yardımını görmedim. Yani mahallelerimize, bize zaten yapmasınlar. Bir katkılarını görmedik. Hatta sıkıntılarını yaşıyoruz ama katkısını maalesef göremedik. Rüzgarlıbahçe halkının %65'i Kastamonlu, %10-15'i arası Giresunlu, %8'i civarında Ordulu, onun arkasında işte Malatyalı ve her türlü işte Sivaslısı olsun, Bingöllüsü olsun, her yerden Tokatlı, Çorumlu yine vatandaşlarımız var. Ama ağırlığı Kastamonu, Bozkurtlu özellikle %65'i Kastamonlu. Mahallede insanlar ne yapar? Yani başka yerlerde çalışıyorlar maalesef, fabrika olmadığı için Beykoz'da. Genelde çoğu dışarılarda çalışıyor. Karşılarda, işte uzak yerlerde. Ekmeklerini kazanmaya çalışıyorlar yani. 90'lı yıllarda biz şehrimde yaşıyordum ben o zaman. Biz trafik tabii ki oluyordu. Çünkü Fındıkzade, Aksaray falan. Ama bu kadar değildi yani. Ben babamla arabayla İşte Taksim'de arabayı park ettiğimiz o meydana, şu anda yayaların bile zor yürüdüğü meydana arabayı bırakırdık falan. Demek ki o gün şartlarda çok da yoğunluk yokmuş yani araba açısından. Ya da ben öyle hatırlıyorum. Ama biliyorum yani Taksim'de meydana arabayı park eder, babamla işte gezerdik veya bir alışverişe falan gidebiliyorduk yani. Bu kadar insanlarda şey yoktu. Şimdi insanlar ekonomik sıkıntı diyoruz, var diyoruz ama baktığınızda herkesin kapısında en kötü bir araba var yani. Ne olursa olsun, hangi şartlarda olursa olsun. Hatta 2-3 arabası olan bir evin, bir hanenin Beykoz'da dahil yani. Bütün gecekondu semti gibi görünüyoruz ama maalesef yani herkesin kapısında bir araba var. Beykoz işte dediğim gibi yeşilliklerin bol olduğu, deniz manzaramız, boğaz, 5 dakikada iniyoruz, deniz kenarında gezebiliyoruz. İnsanları Anadolu kültürünü yaşatıyoruz. Yani her mahallede herkesin bir sürü tanıdığı insan olur yani. Şuradan arabasız bazen bir yere gittiğimiz zaman yanımızda 5 tane en azından araba durur ya, gel işte Sedat nereye gidiyorsun, muhtarım nereye gidiyorsun diye. Bunu karşılarda yaşayamazsınız. Hafta sonu özellikle çok trafik yoğunluğu olur. Neden? Çünkü İstanbul'un yani karşı taraflardaki insanlar akın akın Beykoz'a gelirler. Denizine olsun, işte boğazına olsun, yeşilliğine, piknik alanlarına, yani köylerimiz özellikle Cumhuriyet Köyler, Polonez Köyler falan, Ali Bahadırlar, Riva bunlar. Çünkü niye? İnsanlar o özlem duyuyorlar o şeylere, ihtiyaç duyuyorlar. Rüzgarlıbahçe Spor Kulübü'nü kurduk. Saha yapılmadan önce kurmuştuk. Sağ olsun Yücel Başkanımız sahamızı yapınca oranın başkanlığını yaptım, yeni bıraktım. Orada okullarla da mahallemde 2-3 tane okul var. İlkokul, ortaokul ve lisemiz var. Okuldaki çocuklarımız da dahil, otistik çocuklarımız da dahil Rüzgarlıbahçe Spor Kulübü'nde gelip belli bir periyodik zamanlarda onları da eğlendirmeye, Eğitmeye çalışıyoruz yani. Spor kulübümüzde yine atlarımız var. 3 tane atımız var. Yani bunlar da ücret hiç kimseden, biz hiçbir futbolcudan dahi ücret alınmıyor yani. Bayram diye bir kardeşim kulübün başında. O zaten bu işlere vesile olmuştur yani. Aşağı yukarı işte 6 yıldır spor faaliyetleri de var. Belki de 500 binin arasında yani futbolcu gelip gitmiştir yani. Gençlere tavsiyemiz ne olur? Biz de gençlik yaşadık. Biraz daha mantıklı, akıllı düşünmelerini isterim. Kötü arkadaşlardan özellikle uzak durmalarını isterim. Ya alkol, uyuşturucu bunlardan kesinlikle uzak durulmasını istiyoruz. Çünkü görüyoruz yani çok küçük yaşlarda kızlarımız, erkekler çok küçük yaşlarda sigara, alkol yanında uyuşturucuyla beraber gençlik biraz kendini harcamış durumda. Hepsi okusunlar, büyüklerine, ailelerine saygılı olsunlar. Kötü arkadaşlardan uzak durulursa, kendinde mantıklı oturduğunda 5 dakika mantıklı düşünürse zaten kötü yola kimse sizi de sevk edemez yani.